Benim aşkım toz duman. Merhaba.
Ama sohbet etmek ve harman Ay, yani
Ben bu... Ben neredeyim?
Sen Harmandalı videolarını paylaşıyorsan ben izlerim seni.
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben çok güzel bir yerdeyim.
Anadolu Ateşi videosu falan yaparım.
Huu. Bakayım yengeç.
Evet.
Var mı suya gireceğim? Korkmuyorum da çok küçüğüm daha çok.
Ben abone, ben Anadolu Ateşi videosu yaparsam izler misin?
Yol almalıyım. Her masalın sonunu biliyorum artık. Ben yazmalıyım.
Yengeç
Ben piknikteyim. Gece piknik, çılgınlık, dere kenarında gece pikniği.
Allah.
Gece piknikteyim.
Sen Merhaba. Ay.
Woo!
Au.
Susar mı?
Yengeç, yengeç. Az önce bak şu taşın altına hızlıca girdi.
Öyle mi?
Koşa koşa girdi.
He.
Ne olduysa artık.
Evet, piknikteyim ve çok tatlı insanlarla tanıştım ben. Kanalımda abonelik var şu anda. Linkten indirebilirim. Kanaldan.
Peki yengeçler karaya çıkar mıydı acaba?
Arkadaşlar ben üç gündür sizden tam üç tane falan video yani yayınladım birkaç video.
Boşanmaya benziyorsunuz.
Hepsini istiyorum sizden arkadaşlar. Sizden
Aras.
Ne?
görüntüleme, izlenmesini, abonelik istiyorum sizden.
Adı ne olabilir mi?
Daha ikiyim.
Bir de Aras normal ve adım Aras olabilir mi? Bir de Aras yapmayı şöyle.
Pırt yap.
Ne yazmalı? Ara.
Aras. A R A S.
Daha ikiyim arkadaşlar, ne olur bir abone. Bakın benim için çok önemli.
Bas şöyle.
Nereye basacağız?
Hı.
Ara dedi.
Huh. Sayı.
Nerede o?
Sizleri çok seviyorum.
Tabletin açık değil mi? YouTube'un.
Sizi bana şeylerinizi bekliyorum.
He. Ablandan görebilir. Ablanın şarjı varsa.
Bekliyorum. Benim şarjım var.
Abla benim kanalımın adı neydi? Neydi benim o kanalın
Aras Deniz
Hadi göster.
adı?
Yılmaz.
Aras Deniz Yılmaz.
Akdeniz Yılmaz. Ha, Yılmaz'ı da yapıyoruz.
Sizden abonelik istiyorum. Bir tane abla şu anda
Bu videoyu niye çekiyorsunuz?
Takip edin kanalını.
Hey.
yanımdaki abla bana abone oldu şu anda. Abone, abone, bir tane daha abone. Çıldırdım şu anda arkadaşlarım. Konu ne? Evet, yine bir konu. Çay sıcak mı hala?
Hı, iç o bardağı koy.
En hızlı çay içme videosu yapacağım bugün.
En hızlı çay içme videosu gibi bir şeyler olmaz. Hayır hayır.
<laughs> Şaka şaka. Başka bir şey. Ama ne? Ne yapayım? Yengeç bulma. Tamam, yengeç bulalım.